Namazın müstehapları. Sual. Namazın müstehapları nelerdir? Cevap. Bazıları şunlardır. 1. Tekbir alırken baş parmağı kulaklarının yumuşağına dokundurmak. Erkekler için. 2. Namaz kılarken secde yerine bakmak. 3. Rükuda ayaklarına bakmak. 4. Secdede burun konan yere bakmak. 5. Rükûda parmakları açıp diz üzerine koymak. 6. Başını boyunla birlikte rükûda düz tutmak. 7. Rükû ve secdede tesbihleri 5 ila 11 kere söylemek. 8. Kıyamda ellerini bağlayınca bileğini sıkıca tutmak. 9. Secdeye varırken önce sağ, Sonra sol dizlerini yere koymak. 10. Secdeyi iki eli arasında yapmak. 11. Secdeye alnından önce burnunu koymak. 12. Secdede burnunun iki yanına bakmak. 13. Namazda esnerken elin arkasıyla ağzını kapamak. 14. Namaz içinde terini silmemek. 15 öksürüğü ve esnemeyi terk etmek 16. Secdede dirseklerini kaldırıp yüksek tutmak. Bu erkek içindir. Kadın kollarını yere serer. 17. Secdede kolları ve ayakları karnından ayrı tutmak. Erkekler için. 18. Secdeden başını kaldırdıktan sonra ellerini yerden kaldırmak. 19. Ellerini kaldırdıktan sonra dizlerini kaldırmak 20 Tahiyyat'ta dizlerinin üzerine bakmak. Ellerini dizleri üzerine koyup parmaklarını kıbleye karşı düz tutmak. 21 Sağına soluna selam verirken başını çevirmek ve omuz başlarına bakmak. 22 İmamın solunda bulunan kimse selam verirken imama ve hafaza meleklerine ve cemaate niyet etmek imamın sağında olan kimse, hafaza meleklerine ve cemaate niyet etmek. Sağında ve solunda kimse yoksa, ancak hafaza meleklerine niyet etmek. Müstehabı terk etmek Sual Namazın bir müstehabı terk edilince, sünnetlerde olduğu gibi mekruh olur mu? Cevap Müstehab terk edilince, namaz mekruh olmaz. Yani namazın sevabı azalmaz müstehabın sevabından mahrum kalınmış olur. Sual, müstehaba da riayet etmek sevap olur mu? Cevap, İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, müstehapları hafif görmemeli. Bunlar Allahü Teala'nın sevdiği şeylerdir. Eğer bütün dünyayı vermekle beğendiği bir işin yapılabileceği bilinmiş olsa ve dünyayı verip o iş yapılabilse, çok kâr edilmiş olur ve birkaç saksı parçası verip kıymetli bir elması ele geçirmek gibi olur. Yahut çakıl parçası verip ölmüş bir sevdiğimizi diriltmek gibidir.